Hoş geldiniz.
Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzu halım yaz yâre böyle. Şekerlere şeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yâre böyle. Güzelime, bir taneme, güzelime.
Evet efendim, bugün de Gölgeler programını bitirdik.
Arap saçına döndüm, çöz beni Arap saçı.
Bu klibi ben çok seviyorum. Aslında Hakan Yonat çekti bu klibi. Başka hiçbir plan yok bu klipte. Sadece o kumaşlara sarılı olan ben varım. <laughs> Böyle bir şey hazırladılar. Dev kumaşlar, artık kaç metre kumaş gitti bilmiyorum. Stüdyoya geldik. Biz burada bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Aslında burası daha önceden daha bir çalışma stüdyosu gibiydi. Ama şimdi gerçek manada bir stüdyo haline getirdik. Biz çok kısa bir zaman önceydi. Febio yaptı <laughs> bu işi. Febio gelsene. Febio da kaç. <laughs> Febio iş efendim, benim değerli eşim.
Merhaba.
İşte burası stüdyonun içi. Önümüzdeki albümde değil mi? Burada yaparız herhalde artık. Burada yapacağız yani. Bir günü işte böyle geçiriyoruz. Böyle bitirdik. Allah'a ısmarladık. İyi geceler.